Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yeni ürünlere bakacağız. Yeni ürünlere bulacağız ve bakalım hangi ürün. İlk önce buradan başlayalım. Ürünlerdeyim.
Evet.
Buldum. Buldum. Bu var. Bunun bu varmış. Varmış. Arkadaşlar, bunlar eski eski çıkanları. Dido tır sütlü.
Trio. Hı.
Tır sütlü. Ee, bu neymiş? Vişneli Dido. Ee, çikolatalı Dido. Ee, frambuazlı Dido. Ve yeni çıkan Dido Gold sütlü reçelli tadında.
Evet. Bunu mu tanıtacaksın?
Evet. Bunları koyalım arkadaşlar. Yoksa benim elimde çok.
Kaç çeşit oldu?
Ee, bir, bir, iki, üç, dört, beş. beş tane var arkadaşlar.
Evet. Beş tane Dido var. Ha.
Evet arkadaşlar. Koyalım şöyle.
Evet. Evet.
Arkadaşlar yenisinin tadına bakacağız. Kaç T L arkadaşlar? üç T L. Arkadaş. Acaba reçel tadı. Reçeli de çok sevmem arkadaşlar. Ama siz yiyin.
Evet, dışı böyle.
Evet.
Beyaz çikolata. Arkası da siyah.
Arkası da böyle. Dido. Di, di. Şimdi deniyorum. Arkadaşlar reçeli sevmiyorum dedim ama bu bana reçeli sevdirdi. <laughs>
Nasıl tadı?
Onda, onda dokuz.
Bunda dokuz. Diğerlerinden ne farkı var?
Diğerlerinde nasıl desem bu frambuazlı ama bu reçel. Bu çikolatalı. Bu neydi? Sütlü, vişneli. Allah.
Hangisi? Ha, yani kıyaslama yapsan hangisi daha güzel?
Hmm, hepsinin tadını biliyorum. Hmm, galiba şunu da.
Niye o? Diyor trio.
Dido Tridos do. Diyemiyorum.
Sütlü diye mi öyle?
Sütlü değil. Dido sütlü.
E bu da aynı sütlü gibi beyaz bir şey var.
Evet ama arkadaşlar bu reçelli reçelli tadı biraz gelin. Arkadaşlar ama bu da reçel tadı. Reçeli bana sevdirdi. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.